Son günlerde internet kullanımı hayatımızda büyük yer edinmiştir. Ancak söz konusu çocuklar olduğu zaman çok daha dikkatli kullanılması gerekmektedir. Henüz otokontrollerini sağlayamayan çocuklar psikolojik olgunluk düzeyine de ulaşmadıkları için yanlış yerlere yönelebilirler. Burada ailelerin dikkatli olması gereken konular vardır. Öncelikli olarak aile çocuğun kendi bilgilerini, özel bilgileri, kişisel bilgileri paylaşmaması gerektiğini bilmelidir. Bunun dışında çocuğun özellikle ödev konusunda interneti kullanabileceği sağlıklı beş altı tane e, site seçilebilir. Bunlarla ilgili konuşmalar yapılabilir. Çocuğun bilgi alacağı kaynaklar aile tarafından kontrol edilmelidir. Eğer çocuklar zaman konusunda da ailelerin yönlendirmesi olmazsa uzun süre internet başında vakit harcayabilirler. Bu şekilde vakit harcadıklarında çocuklarda ve ergenlerde sosyal içe çekilme, akran ilişkilerinde bozulma, aile ilişkilerinde yıpranma gibi sonuçlar görülebilmektedir. Bunun dışında çocuklar bazen kendilerini yalnız hissettikleri için de bu alana yönelebilmektedirler. Çocuğun neden bu kadar çok internetle baş başa kaldığının altında yatan sebepleri anlaşılırsa daha doğru bir yönlendirme yapmak mümkün olacaktır.